Bu şekilde. Baş ve bel aynı hizada. Ne baş içeriye doğru ne de böyle olmayacak. Düz. Tamam. Böyle duracak. Burada kaç defa rükûda Sübhane Rabbil Azim diyecek?
3'te.
En azı 3.
En az 5.
Ama diyelim ki adam doymuyor. Sevdası var. 7'ye çıkabilir, 9'a çıkabilir, 11'e çıkabilir, 15'e çıkabilir. Tek olmak kaydıyla uzatabilir. <clears throat> En azı 3. Vaktiniz buna müsait. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi kendine kıldığı zaman en ağır namazı kılarmış. En dayanılmaz namazı kılarmış. Ama halkın içinde en kolay namazı kılarmış ki herkes onu becersin ve herkes yapabilsin. Tamam. Şimdi 3 kere Sübhan Rabbil Azim dedi. Semiallahu limen hamide dedi, kalktı. Rükûdayken eğil tekrar tekrar rükû yap. Rükûdayken nereye bakıyor?
Ayaklarının ucu.
Ayaklarının üstüne. Şurada. Tamam. Oraya bakacak gözler. Rükûdayken öyle. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Bunu söylüyor. En az Subhanallahil azim diyecek kadar kalıyor. O kadar. Sonra tekrar Allahu Ekber deyip ne yapıyor? Secdeye gidiyor. Mesela şimdi uygulama yapıyoruz. Git bakalım. Secdeye gitti. Tamam. Şimdi bakın. Secdede kollar yere yatmayacak. Yatır önce, öbürünü de yatır yatır. Yere yatır. Böyle yere kapanmayacak. Kollar yukarıda. Böyle de olmayacak. Tamam mı? Böyle normal. Böyle yaptınız mı adamlar ne yapar? Rahatsız olur. Böyle normal duracak. Bir de şurasıyla dizler yapışmayacak birbirine. Yapıştır bakayım. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Böyle secde değil. Böyle secde olmaz. Ya göğüs açılacak. Kollar normal yerden açılacak. Yere kapanmayacak. Burada kaç defa Sübhane Rabbil Azim, Sübhane Rabbil Ala diyecek?
Üç kere.
En azı 3.
Burunla alnı yere.
Ve burunla alın secdeye ikisi beraber konulacak. Yalnız burun konusu olmaz. Yalnız alın konusu olmaz. İkisi beraber konulacak. 3 kere Sübhane Rabbil Ala diyecek. Ve secdedeyken gözler buraya bakacak.
Burun ucu.
Tabii şimdi ilk bakanlar zor olur. Alışmamış insanlar zor olur. Ama kendinizi alıştırdınız mı problem olmuyor. Bunda da bir hikmet var. Namazın edeplerine giriyor bazı şeyler. Şimdi buralara bakacak. Ne yaptınız? 3 kere Subhane Rabbil Ala dediniz. Kalkıyorsunuz. Birinci secde gitti. Bu iki secde arasında Subhanallahil Azim veyahut bir kere Subhanallah diyecek kadar duruyorsunuz. Kalkar kalkmaz hemen gitmek yok. Birinci secde yaptın, kalktın. Subhanallahil Azim diyecek kadar duruyorsun. Ondan sonra Allah Ekber deyip ikinci secdeye gidiyorsun. Secdede parmaklar nasıl olacak arkadaşlar? Elin parmakları. Secdede elin parmakları kapalı. Bak buralar kapalı olacak. Görüyor musunuz? Şöyle olmayacak. Şöyle olacak. Ve alın buraya gelecek. Heh, alın buraya gelecek. Düz tutacaksın. Kıbleye doğru.
Uzaklaştırıyoruz.
Heh, burnundan da uzaklaştırma. Burada da 3 kere Subhane Rabbiyel A'la diyecek. Ondan sonra kalkıyorsun. Diyelim ki ikinci rekattasın ve oturdun. Tahiyyata oturdunuz. Tahiyyata oturdunuz. Ayak, şu ayak yatık, öbürü ayak dik. Parmaklar, şu parmaklar kıbleye dönük olacak. Şu parmaklar kıbleye dönük, bunun üstüne oturuyorsunuz. Burada oturuyorsunuz. <clears throat> Eller nasıl olacak dizlerde? Açık. Secdede nasıldı? Kapalı. Burada rahat bırakıyorsunuz. Parmaklar rahat, açık duracak böyle. Tamam mı? Peki baş otururken nerede duracak? Buraya bakacak. Gözler burada. Orada yok. Orada da yok. Gözler. Oraya da bakmak yok. Tamam mı? Bir mesela kim geliyor bakıyor adam mesela. <laughs> O da yok. <laughs> O da yok. Tamam mı? Nereye bakıyorsun?
Bir de hocam telefon çalıyor telefon.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat okudu. Diyelim, tamam mı? Şimdi ne yapacak? Son rekat kabul edin, selam verecek. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağa. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sola. Sola. Sağa selam verdiğiniz zaman bütün peygamberleri düşünebilirsiniz. Sola selam verdiğiniz zaman da bütün evliyaları, asfiyaları, Allah dostlarının hepsini düşünebilirsiniz. Böyle. Ve bu şekilde namazı bitirdiniz. Tadili erkan bu. Tadili erkan yamuk yumuk durmak değil.
Vücudunuz sağlamsa, bünyeniz müsaitse, ayaklarınız, dizleriniz rahat evrilip çevriliyor, kıvrılıyorsa bunları böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ama kimi insan vardır hastadır, dizlerini bükemez. Kimi insan vardır bilmem ayağını bükemez. Ayağını bükememek ayrıdır, alıştırmamak ayrıdır. Alıştırma imkanın varsa alıştıracağım bunlara. Ayağını alıştıracaksın. Tamam mı canlarım? Ha, Efendimiz'den gelen bu edepler oradan geliyor. Bunlara namazın edepleri, erkanı, tadili erkan deniliyor. Tadili erkansız namaz, namaz olmaktan çıkar. Yani benim demin tarif ettiğim şekiller vardı ya, o şeklin dışına insan çıkmamalı. O şeklin içinde kaldınız mı şeriatın edebi içinde kalırsınız. Peygamberimizin namazına uygun bir namaz kılmış olursunuz. Şeklinizi ona benzetmiş olursunuz. Bu bir. Buna ne deniliyordu? Tadili erkan. Tadili erkan Hanefi alimlerine göre vaciptir. Şafii ulemasına göre farzdır. Anladınız mı dediğimi? Yani bir vacibin terkinden namaz tamamlanması için sehiv secdesi lazım. Adam tadil erkana dikkat etmezse, şekillerine dikkat etmezse tadil erkanı yıkmış olur. Ve sehiv secdesi yapmazsa namazı gitmiş olur. İmam Şafii Hazretlerine göre farzdır. Tadil erkan olmazsa namaz olmaz. Bu kadar önemli bu. Yani namazı tadil erkana göre kılmak önemli. Huşu ne? Namazda huşu da yani bilinçli namaz kılmak. Ben neredeyim? Şu anda ne okuyorum? Hangi namazı kılıyorum? Kimin huzurundayım? Bak bunlara dikkat ederek namaz kılmak. Bu da huşu. Huşu kalbin tadili erkanıdır. Tadili erkan da bedenin huşuğudur. İkisi birbirini tamamlayacaktır. Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Müminler kurtuldu. Hangi müminler? Namazını huşu ile kılan müminler kurtuldu. Huşu ile, yani bilinçli namaz kılanlar kurtuldu. Demek ki Allah Teala bizden düzgün ve aynı zamanda şuurlu namaz bekliyor. Onu istiyor. Efendimiz de buyurmuşlar ki kimin tadili erkana uygun namazı yoksa onun yanında sadece yorgunluk kalır. Allah korusun. Bu kadar.